Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere sonsuz hareket bebeklerini tanıtacağım. Bir sürü sonsuz hareket bebeği aldım. Malum dönüşümler olacak. Bundan dolayı dedim ki paketleri açmadan önce, dönüşümleri yapmadan önce hepsini tek tek tanıttığım bir video olsun. Bu video onun için. Şimdi sırayla hızlıca bütün bebekleri çıkaralım. Evet arkadaşlar, ilk olarak zenciden başlamak istiyorum. Bu arada daha yolda gelen sonsuz hareket bebeklerim de var. Yani bunlar bir kısmı görünenin. Şimdi hemen çıkaralım. Evet arkadaşlar. Black Angel diyorum ben buna, çok güzel gerçekten. Hadi şimdi bebeğimizi kurtaralım. İlk bebeğimizi kurtardık. Bu sonsuz hareket bebeğini ben çok beğeniyorum. Yani bunu nasıl dönüştüreceğim kıyıp hiç bilmiyorum. Çünkü değiştirmeyebilirim. Yüzü çok güzel gördüğünüz gibi. Harika bir yüz yapmışlar ve gözleri çok güzel bir yeşil. İnanılmaz güzel bir yeşili var gözlerinin. Saçları da çok hoş, yumuşacık. Evet arkadaşlar, sonsuz hareket bebeklerimizin her yeri oynuyor biliyorsunuz, bütün vücutları. Bir sürü eklemleri var. Elleri, kolları, ayakları. Ve en çok da en güzel benim sevindiren ve mutlu eden kısım ise gövdesinin oynaması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde gövdesi harika bir şekilde oynuyor. Evet, bu siyahi kızımız. Şöyle çıkarayım. Hepsinin kıyafetini çıkarıp göstereceğim vücutlarını. Bu şekilde. İstediğiniz her şekli verebiliyorsunuz arkadaşlar bu bebeklere gerçekten. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üstünü giydirdim. Oturtacağım onu ve diğer bebeklerimizi açacağım. Taytı bu şekilde mor ve gri şekilde çalışılmış üstü. Şimdi hadi oturtalım onu. Evet arkadaşlar, bu bebeklerin her ne kadar eklem görüntülerini ben sevmesem bile son derece doğal yaşamın içerisinden böyle bir parçaymış gibi, bir anmış gibi böyle her şekli alabilmeleri, oturabilmeleri, kalkabilmeleri açısından bir alternatif yok şu anda. Diyorum ki ben böyle bazen hayal gücümü kullanıyorum. Belki diyorum bu eklemlerin üzerine böyle bir deriden bir kılıf bir şey geçirirler. Tüm vücudu kaplayan böyle bir şey üretirler. Ve şu görüntüyü görmeyiz. Çünkü ben bu görüntüden rahatsız oluyorum aslında. Ama başka çaremiz yok şu anlık. Evet, ikinci olarak da şişman Barbie'mizi açmak istiyorum. Etine dolgun. Hadi bakalım çıkaralım kutudan.
Bu Barbie'nin saçlarını çok sevdiğim için, böyle çok gür ve dalgalı olduğu için bu Barbie'de vücut değişimi yapmayacağım. Zaten diğer Fashionistas bebeklerimde zayıf olsunlar istediklerim için bu bebeği bu kafada ve bu şekilde bu vücutta kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saçları tahmin ettiğim gibi çok güzel, gür, dalgalı. Dediğim gibi ben bu bebeği bu kafada kullanacağım. Çünkü gerçekten çok hoş. Bir de zaten ben diğer Fashionistaslarımı şişman sevemeyeceğim. Şişman olanları da zayıfa döndüreceğim. Çünkü çok kıyafet olmuyor bu yüzden. Ve ben onlarda çok güzel tasarımlar, kıyafet kombinleri falan yapmak istiyorum. Bu nedenle bu benim evcilikte 3 çocuk annesi olan Barbie'mi oynayacak. Gerçekten ben de bir anneyim ve maalesef doğumdan sonra biraz kilolarımız kalabiliyor. Tabii herkes için aynı şey geçerli değil ama ben birazcık tembellik yaptım galiba. Evet. Bu şekilde. Hatta lohusa bir anneyi bile oynayabilir evciliğimizde. Bu bebeğimiz böyle. Evet arkadaşlar, vücudunu da görmek istersiniz diye şöyle göstereyim. Şu sıralar balık etliliği moda yaptılar. Ama bence pek iyi yapmadılar. Çünkü gerçekten sağlık açısından iyi değil arkadaşlar. Organlarımızın çevresi yağlanıyor. Mümkün mertebe sağlıklı yaşamak için zayıf olmamız gerekiyor. Tabii bunu ben <laughs> diyorum ama kilo aldım, ben de kiloluyum. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle. Bu da şişman sonsuz hareket Barbie'miz. Evet arkadaşlar, şimdi kıyafetlerine bakacak olursak mavi gülleri olan bir taytı var ve şöyle bir turuncu içerisinden böyle body çıkıyormuş gibi. Buradan da şöyle bir düğüm söz konusu. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da etine dolgun Barbie'miz. Şimdi onu da oturtturalım. Evet arkadaşlar. Onu da oturtturduğumuza göre sıra Asyalı Barbie'yi açmakta. Hemen kutusunu açıyorum. Evet arkadaşlar. Mor bir üstü var. Tight'ın siyah olması çok güzel. Çünkü bu tight'ı birçok başka kıyafetle kombinleyebileceğim. Bir de Teresa'da bu şekilde bir siyah tight var. Gerçekten bu siyah tight benim için şu an çok büyük avantaj. Çünkü bunun üzerine giydireceğim çok fazla tişört var.
Evet, Asyalı bebeğimizin yüzüne bakacak olursak gözleri çekik. Ama bence daha doğal bir şey makyaj da yapabilirlerdi. Yani çok fazla keskin hatları, yani kalemle çizilmiş gibi. Pek fazla doğallık yok. Daha güzel olabilirdi, öyle düşünüyorum ben. Bir tanesine kakül yapmayı düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Onu da bir videomda gösteririm sizlere. Takipte kalın o yüzden. Hadi şimdi onu kurtaralım. Evet arkadaşlar, onu da çıkardım. Bütün sipariş ettiğim sonsuz hareket bebeklerim geldikten sonra büyük dönüşüm partisi yapacağım arkadaşlar. Birçok Fashionistas bebeğimi dönüştüreceğim. Onunla ilgili çok güzel bir videom olacak yine. Mutlaka takip edin o yüzden. Hangi bebeğe hangi ten uyumu olur, onların hepsini videomda göstereceğim sizlere, neleri kullandığımı. Biraz daha siparişlerim var dediğim gibi, onlar da gelsin. Hepsini dönüştüreceğim. Birçok Fashionistas bebeğim var. Daha önceki videolarını da izlemişsinizdir. 100'e yakın var mıdır bilmiyorum, hiç saymadım. Olmuştur herhalde 100 tane. Evet arkadaşlar, bu bebeğimiz de böyle. Artık kıyafetlerini giydirip çıkarmama gerek yok. Hepsinin vücudu şu şekilde oynuyor. Dizleri de aynı şekilde eklemli. Hadi onu da oturtturalım şimdi. Evet, şimdi sarışın Barbie'mizde kesinlikle yüzünü değiştireceğim. Çünkü bu yüzden o kadar çok milyon tane bebeğim oldu. Setlere bence farklı yüzler koymalılar. Fashionistas'lar gibi. Maalesef hep bu sarışın ama yeni seride saçlarını sanırım koyulaştırmışlar. Onu fark ettim yeni çıkan setlerde. Oyun setlerinden bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım bu bebeğimizi çıkaralım. Evet arkadaşlar, bu bebek de böyle. Şu badisinin şuradaki rengi çok güzel ve taytı da çok güzel rengi. Şu renk benim çok sevdiğim bir renktir. Bu neon. Hadi şimdi bebeğimizi kurtaralım. Evet arkadaşlar, onu da kurtardık. Saçları çok güzel, yumuşacık. Çok seviyorum aslında bu rengi. Aslında Barbie sarışın <laughs> olmalı. Evet, çok güzel. Ama gerçekten çok fazla olunca insan sıkılabiliyor. Ben o yüzden farklı yüzleri çok seviyorum artık. Bu şekilde bu Barbie'miz de çok güzel. Bu tene de uyacak çok fazla bebeğim var yine aynı şekilde. Dönüşümlerini hepsini tek tek birlikte yapacağız arkadaşlar. Evet, onu da oturtturduk. Şimdi sıra geldi Teresa'ya. Arkadaşlar, bu bebeğin de yüzünü ben fazlasıyla beğeniyorum. Bilmiyorum nasıl kullanacağım ama vücuduna kesinlikle ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, yine siyah tayt. Yine memnunum bundan dolayı. Bu rengi çok sevmiyorum. Yani bu üstünün body'sini çok beğenmedim. Yüzü güzel, saçları güzel bir bebek. Şurada görüyor musunuz? Siyah bir şey var. Neden olmuş bilmiyorum. Toz olabilir. Hadi şimdi onu kutudan kurtaralım.
Evet arkadaşlar, saçları çok güzel dediğim gibi. Herhalde içinden, yani ikisinden birinin yüzünü kullanabilirim. Çünkü hoş bir tarzı var saçları şu şekilde. Çok doğal. Yüzü de çok doğal, saçları da çok doğal. Bu yüzden çok hoşuma gitti. Bebeğimiz yine aynı şekilde vücudunu dediğim gibi şöyle göstereyim. Çok fazla. Hepsi birbirinin aynısı olduğu için artık kıyafetlerini çıkarmıyorum. Hadi onu da oturtturalım. Evet arkadaşlar, hepsi çok güzel oturuyor gördüğünüz gibi. Eklemleri sayesinde oturabiliyorlar arkadaşlar. Evet, sıra geldi melezimizi açmaya. Diyeceksiniz bundan niye bu kadar çok aldınız? Çünkü bu tende çok fazla dönüştüreceğim bebek var. Bu yüzden o çok fazla oldu. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Hadi kutusundan kurtulalım, öyle bakalım. Evet, saçları topuz. Topuz saçı pek fazla sevmiyorum arkadaşlar çünkü hiçbir şey yapılmıyor. Ve üzerinin gri, altında böyle sarı gülleri olan bir taytı var. Ten rengi çok iyi bunun. Çoğu bebeğe bu uyuyor. O yüzden bu çok alınıyor. Ve bu kafadan bir sürü bebeğimiz oluyor elimizde. Evet arkadaşlar, arkaya da oturtturdum diğer geri kalan bebeklerimizi. Bu bebeğimiz de bu şekilde. Vücudu çok güzel, ince bir yapısı var gerçekten. Çok beğeniyorum. Evet. Şöyle. Çoğu bebeğime çok güzel uyacak bir vücut var. O yüzden çok memnunum. Sanki belli diğer bebeklere göre biraz daha mı ince, bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Aynı aslında. Daha zayıf duruyor nedense bilmiyorum. Herhalde saçı falan toplu ya, ondan dolayı olabilir. Yüz hatları da bu şekilde arkadaşlar. Bu bebeğimizin de böyle sarı bir taytı var. Hadi onu da sandalyeye oturtalım. Evet arkadaşlar, elimdeki sonsuz hareket bebekleri bu kadar. Çeşit olarak kızılı yok. Bir de bir tane daha black var ama o da yok maalesef. Elimde olanlar bunlar. Bunları açtım, tanıttım. İnşallah memnun kalmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Şöyle sıradan gezdireyim. Hepsi birbirinden güzel gerçekten. Hepsinin dönüşüm videoları da çok yakında kanalımda Büyük Dönüşüm Partisi olarak verilecektir. Bir sürü Fashionistas bebeğine değişim yapacağım ve hangisine hangi vücut olur bunları tartışacağım. Ve Büyük Dönüşüm Partisi'nde mutlaka sizin de merak ettiğiniz bebekler vardır tahmin ediyorum. Çünkü hemen hemen bütün Fashionistas'lar elimde mevcut. Daha önceki videolarımda bakabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Partiyi heyecanla bekleyin. Yakın zamanda yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın ki bildirim gelsin size. Hoşça kalın.